İstanbul'un kenar mahallelerinden biri olan Kadıköy'de yaşayan Emre, üniversitedeyken yüzme takımında yarışan, disiplinli gençlerden biriydi. Ancak mezuniyet sonrası kurduğu yazılım şirketi, uzun çalışma saatleri ve stresle beraber onu bambaşka bir hale sokmuştu. 10 yıl içinde aldığı kilolar, yılların unuttuğu o güçlü bedenini gölgede bırakmıştı. Ama en çok canını sıkan şey, yanında yaşayan sevgilisi Melis'in bu durumu gizlemek için gösterdiği çabaydı. Melis, sosyal medyada tanınan bir fitness fenomeniydi. Hayatı, sağlıklı yaşam ve mükemmel beden imajı üzerine kuruluydu. Emre'nin evinde birlikte yaşıyorlardı, kira ve faturalar ortak olsa da, evin ipoteğini Emre ödüyordu. Melis'in spor salonu, onun tapınağıydı. Yüksek sesli müzikler, parlak aynalar ve ışıklar altında saatlerce poz veriyor, fotoğraf çekiyor, video yayınları yapıyordu. Emre ise uzun zamandır kilo sorunuyla boğuşuyordu ve Melis'in dünyasında görünmemeyi tercih ediyordu. Bir akşam Melis mutfakta telefonuyla meşgulken Emre cesaretini topladı. "Senin spor salonuna yazılmayı düşünüyorum. Birlikte çalışsak iyi olur," dedi. Melis telefonu bıraktı, yanına yaklaştı ve sanki küçük bir çocuğa nasihat verir gibi tatlı tatlı ama kesin bir sesle, "Bana bir iyilik yap. Orada beni tanımıyormuş gibi davran. Biraz şişmansın, utanırım," dedi. O anki sözler, Emre'nin kalbine ağır bir tokat gibi indi. Ama suratını hiç bozmadı, sadece başını salladı. Ertesi hafta Melis, spor salonuna girdiğinde Emre'nin yanında kim olduğunu görünce gülümsemesi aniden kayboldu. Çünkü Emre, Melis'in rakibi olan, gerçek anlamda sert ve disiplinli bir antrenörle çalışmaya başlamıştı, Elif. Elif, eski milli atlet, sert mizacı ve bıçkın tavrıyla Melis'in tam zıttıydı. Spor salonu değil, bir savaş alanıydı, ter, acı ve gerçek güç burada vardı. Emre, Elif ile birlikte Anka projesini başlatmıştı. Emre'nin dönüşüm hikayesini belgeleyen ve sosyal medyada patlayacak bir projeydi. Emre'nin eski halinden eser yoktu, terli tişörtü, sıkı taytı ve spor ayakkabılarıyla sanki yeniden doğmuş gibiydi. Elif ise siyah sıkı bir eşofman, keskin bakışları ve güçlü duruşuyla adeta Emre'nin komutanıydı. Melis, elinde telefonuyla Elif'in spor salonunun önünde park eden kahve kamyonunu fark ettiğinde sinirden deliye döndü. Kamyonun üzerinde büyük harflerle "Elif sporculuğundan hediyeler, gerçek antrenmanlar için yakıt" yazıyordu. O an, Melis'in dünyası altüst olmuştu, en çok da Emre'nin bu dönüşümü onu çıldırtıyordu ve en dramatik an, Melis'in kendi spor salonundaki cam duvarlı özel odada Emre'yi, Elif'in nezaretinde, yorucu bir ağırlık çalışma seti yaparken görmesiyle geldi.
Emre'nin alnındaki ter damlaları, kaslarının gerilimi, Elif'in sert ama destekleyici bakışları ve arka plandaki profesyonel kamera ekibi. Melis'in dünyasında her şey yıkıldı. Yüzündeki gülümseme solmuş, telefonunu unutmuş, şaşkınlık ve öfke arasında donup kalmıştı. Emre'nin soğuk, mesafeli bir baş selamı, Melis'e attığı sessiz bir mesajdı: "Sen benim için önemsizsin." Ve tam o anda, Melis, yanında getirdiği iki arkadaşının şaşkın bakışları arasında salonu terk etti. Kamera ekibi ise her anı kaydediyordu. Bu sadece bir antrenman değil, aynı zamanda bir savaşın da başlangıcıydı. Emre ise evde, Melis'e artık yolun sonuna geldiklerini, bu ilişkinin bittiğini ve 30 gün içinde evi boşaltması gerektiğini söylediğinde, Melis'in gözyaşları ve öfkesi havada uçuşuyordu. Ama Emre'nin kararı kesindi. Yeni hayatının başlangıcında, Emre'nin gözlerinde artık eski yorgunluk yoktu, yerini kararlılık ve özgüven almıştı. Anka projesi yükseliyordu ama o cam duvarın ardında yaşananlar sadece bir başlangıçtı. Peki, Melis bu yenilginin ardından nasıl bir plan yapacaktı? Emre ve Elif'in başarı hikayesiyle beraber, karanlıkta gizlenen başka sırlar da gün yüzüne çıkmaya hazırdı. Kadıköy'ün sabah serinliği henüz dağılmamışken, Emre, sırtında yeni aldığı siyah, minimal tasarımlı spor çantasıyla evden çıktı. Üzerinde terlemeye çok uygun, gövdede sıkı oturan lacivert bir atlet, altına ise siyah dar eşofman pantolonu giymişti. Ayaklarında, neredeyse hiç tozu toprağı görünmeyen beyaz spor ayakkabılar vardı. Emre'nin kolundaki saat, hafif parıldıyor, bu, onun disiplininin sembolüydü artık. Saçları terden hafifçe yapışmıştı ama yüzündeki kararlılık, ona çok daha çekici bir hava katıyordu. Sokağın köşesindeki kahveciye uğrayıp bir espresso aldı, yanında ise Elif bekliyordu. Elif, kırmızı saçlarını sıkı bir topuz yapmış, üzerinde siyah, yanları fileli bir spor taytı ve sırtı açık, ince askılı bir atlet vardı. Yüzünde sert ama odaklanmış bir ifade, dudaklarının kenarında ise hafif alaycı bir gülümseme vardı. Çekici duruşuyla, spor salonunda gördüğünden çok daha yumuşak ama yine de etkileyici görünüyordu. "Haydi bakalım, bugün seni biraz zorlayacağım," dedi ve gözlerini Emre'nin gözlerinde sabitledi. Spor salonuna vardıklarında, Emre'nin kalbi hızla çarpıyordu. Burası Melis'in şatafatlı, ışıl ışıl salonundan tamamen farklıydı. Tozlu, ağır demirlerin ve ter kokusunun hakim olduğu, duvarları eski posterlerle kaplı bir yerdi burası. Ayna sayısı azdı ama burada herkes işine odaklanıyordu. Emre, derin bir nefes aldı ve Elif'in gösterdiği yere doğru yürüdü. İlk set başladı. Emre, çarpan ter damlalarını kolundan sildi, kasları ağrıyor, bacakları sanki isyan ediyordu.
Daha hızlı, Emre. Bu işin sırrı azmetmekte, diye bağırdı Elif. Yoksa Melis'in suratındaki o sahte gülümsemeyi unuttun mu? Emre hafifçe gülümsedi. Unutur muyum hiç? Dedi. Bir ara Emre'nin gözleri, spor salonunun girişindeki cam kapıya takıldı. İçeriden Melis ve iki arkadaşı girmiş, ellerinde telefonlar, salonun içinde dolanıyorlardı. Melis'in yüzündeki ifade tuhaftı, bir yandan öfke, bir yandan şaşkınlık. Elif, Emre'nin dikkatini çekti, bak, o üçlü sana bakıyor. Hadi devam et. Emre kafasını salladı ve ağırlıkları kaldırmaya devam etti. Aradan birkaç saat geçti. Kamera ekibi her anı yakalıyor, ışıklar, mikrofonlar ve objektifler Emre'nin her hareketini kaydediyordu. Emre, kendini yeniden bulmanın şaşkınlığıyla karışık bir gurur duyuyordu. Melis, bunu gördüğünde ne diyecek acaba? Diye düşündü. O sırada telefonuna bir mesaj geldi. Melis'ten değildi. Numara kayıtsızdı. Mesajda sadece tek kelime vardı, buluşalım. Emre, hafifçe kaşlarını çattı. Kim acaba? Diye mırıldandı kendi kendine. Elif, yanına yaklaşıp, haydi, biraz nefeslen, sonra yeni bir set var, dedi. Emre, telefonunu cebine koyarken, sanırım bu iş şimdi daha da karışacak, diye düşündü. Melis'in tavrı, Emre'nin dönüşümünün önündeki en büyük engeldi ama Emre artık yalnız değildi. Elif ve kamera ekibiyle birlikte, kendisini yeniden inşa etmek için çıkılan bu yolun sonu ne olacaktı? Kadıköy'ün sokaklarında başlayan bu mücadelede, sırlar ve hesaplaşmalar yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başlamıştı bile. Ve en önemlisi, o gizemli mesaj kimden gelmişti? Emre'nin yeni hayatında beklenmedik bir dönemeç kapıda gibiydi. Sabahın erken saatlerinde Kadıköy'deki küçük bir kafede buluştular. Emre, siyah deri cüzdanını masaya bıraktı, üzerinde hala terden nemlenmiş spor kıyafetleri vardı. Karşısında oturan kişi ise beklenmedik biriydi, Sibel, Melis'in eski en yakın arkadaşı ve aynı zamanda onun sosyal medya ekibinde çalışan biri. Sibel, sade ama şık bir beyaz gömlek, kot pantolon ve altın halka küpeler takıyordu. Saçları dağınık ama bakımlıydı, yüzünde hafif bir gülümseme vardı ama gözlerinde derin bir hüzün saklıydı. Emre, dedi Sibel, seninle konuşmam gereken çok şey var. Melis'in gördüğün gibi her şey göründüğü gibi değil. Emre, dikkatle dinliyordu. Anlat bakalım, diye cesaret verdi. Sibel, derin bir nefes aldı. Melis'in bu kadar takıntılı olmasının arkasında büyük bir sır var. Sosyal medyada gördüğün o kusursuz imaj, yıllardır onu boğan bir yük. Ama asıl mesele şu ki, o sadece bir maske.
Arkasında ise, kimsenin bilmediği bir hayat var. Emre, kaşlarını çattı. Ne demek istiyorsun? Sibel, gözlerini kaçırmadan Emre'nin gözlerine baktı. Melis'in başarıya ulaşmak için kullandığı yöntemler bazen etik sınırları zorluyor. Hem de sadece görüntü için. Hatta bazen, işini korumak için insanları kullanmaktan çekinmiyor. Emre, hafifçe gerildi. Yani o bana kızmasının sebebi sadece benim kilolarım mı yoksa başka bir şey mi? Sibel, hafifçe başını salladı. Büyük resme baktığında, sen sadece onun kontrol edemediği bir değişikliksin. Melis için her şey kontrol altında olmalı. Sen ise o düzeni bozuyorsun. Emre, bir an sessiz kaldı. Peki ya sen? Neden şimdi bu kadar dürüstsün? Sibel, bir fincan kahveyi hafifçe karıştırdı. Çünkü uzun zamandır gördüğüm adaletsizliğe dayanacak gücüm kalmadı. Melis'in gerçek yüzünü bilmeni istedim. Belki bu senin için bir şans olur. İkili arasında gerilim yükselirken, Emre'nin telefonuna yeni bir mesaj daha geldi. Bu sefer mesajda sadece şu yazıyordu: Bugün gece 22.00, Moda Sahil. Gelmezsen pişman olursun. Emre, gözlerini Sibel'den kaçırarak, Moda Sahil'de ne işi var bu işin? Diye sordu. Sibel, yavaşça başını salladı. Sanırım Melis'in oyunları bundan sonra daha da karışacak. Ama sen de hazır olmalısın. Emre, derin bir nefes aldı. Artık sadece kilo vermek değil, hayatımı tamamen değiştirmek zorundayım. Sibel hafifçe gülümsedi. İşte gerçek savaş şimdi başlıyor ve o gece, Kadıköy'ün rüzgarlı sahilinde, Emre'yi bekleyen sürpriz neydi? Melis'in sırları ve Emre'nin yeni hayatı, beklenmedik bir şekilde kesişmek üzereydi. Akşam karanlığı Moda sahilini sardığında, Emre rüzgarın hafif esintisiyle birlikte sahile doğru yürüyordu. Üzerinde koyu gri, hafif oversize bir sweatshirt vardı, kapüşonunu başına çekmiş, siyah spor pantolonuyla sokak lambalarının altında gölgeler arasında süzülüyordu. Ayaklarında eski model ama rahat siyah spor ayakkabılar vardı. Gecenin serinliğine rağmen, ter kokan yoğun antrenman sonrası hafif kızarmış yüzü ve kalın kaşlarının arasındaki kararlı bakışları, onun artık eski Emre olmadığını söylüyordu. Sahile yaklaştığında, uzaktan Melis'in silüeti göründü. Üzerinde parlak kırmızı, vücuda oturan bir elbise vardı, dizüstü biten, ince askılı ve hafifçe dalgalanan kumaşı, rüzgarla dans ediyordu. Topuklu ayakkabıları ise sahilin taşlı zemininde nazikçe tıkırdıyordu. Saçları özenle dalgalandırılmış, yüzünde ise alışılmışın dışında biraz daha yumuşak ama bir o kadar da kararlı bir ifade vardı.
Yanında iki arkadaşı vardı, ellerinde kadehlerle hafifçe gülüşüyorlardı ama Melis'in gözleri Emre'ye kilitlenmişti. Emre'ye doğru yürürken, Melis'in yüzünde alaycı, hafif aşağılayıcı bir gülümseme belirdi. Ne sürpriz ama. Burada ne işin var Emre? Spor salonundan vaz mı geçtin? Dedi, sesi sahilin sakinliğinde yankılandı. Emre, gülümsemeyi zor tuttu. Hayır Melis, spor salonuna seninle gitmiyorum çünkü orada bana yer yok. Ama buraya, gerçek hayata geldim. Melis, bir adım daha yaklaştı, topuklu ayakkabılarının sesi taşlarda belirginleşti. Gerçek hayat mı? O zaman bu yeni arkadaşını tanıştır bakalım, dedi, başıyla arkada yürüyen Elif'i işaret ederek. Elif, siyah deri ceketinin içinden çıkardığı bir dosyayı Emre'ye uzattı. Anka projesinin ilk sonuçları. Senin dönüşümün sadece başlangıç. Sosyal medyada patlayacak bu, Melis'in dünyasının sonu olabilir, dedi soğukkanlılıkla. Melis, hafifçe sinirden dudaklarını ısırırken, seninle bu oyunu oynamaya devam edeceğim, Emre. Beni hafife alma. Herkesin gördüğü o kusursuz hayatı koruyacağım, diye fısıldadı. Emre, derin bir nefes aldı ve gözlerini Melis'in gözlerine dikti. Senin için artık sadece bir veri noktasıyım, Melis. Ama ben kendi hikayemin kahramanıyım. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor. Tam o anda, sahilin karanlık köşesinden gelen bir telefon sesi duyuldu. Melis ve Emre birbirlerine baktılar. Emre'nin cebindeki telefon titriyordu. Mesaj ekranında beliren yazı, bittiğini sandın ama gerçek oyun şimdi başlıyor. Hazır ol, Emre. Rüzgar sahili döverken, gece karanlığında başlayan bu hesaplaşmanın çok daha derin, çok daha tehlikeli bir hal alacağının habercisiydi. Ertesi sabah, İstanbul'un puslu havası Kadıköy sokaklarını sararken, Emre evinin küçük balkonunda, kahvesinden küçük yudumlar alıyordu. Üzerinde ince, gri bir sweatshirt, altına ise rahat siyah eşofmanları vardı. Saçları dağınık, gözleri ise gece yaşananların ağırlığıyla biraz yorgundu ama kararlılığı bakiydi. Telefonunu eline aldı, gelen son mesaj hala ekranda duruyordu, gerçek oyun şimdi başlıyor. O sırada kapı zili çaldı. Emre kapıyı açtığında karşısında Elif duruyordu. Üzerinde koyu yeşil, vücudu saran sportif bir tayt ve siyah crop bir tişört vardı. Saçları sıkı bir at kuyruğuna bağlı, yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Bugün önemli bir gün, dedi, hazır mısın? Emre başıyla onayladı. Hazırım. Artık geri dönüş yok. Gün boyunca ikili, Anka projesinin yeni aşamasını planlamak için masanın etrafında oturdu. Emre, bilgisayarında yeni pazarlama stratejileri hazırlarken, Elif notlar aldı, antrenman programlarını detaylandırdı.
Arada Emre, Elif'in zarif bileklerine takılı ince spor bilekliğine, kaslarının arasından hafifçe görünen zarif boynuna ve terden hafif nemlenmiş tenine bakmaktan kendini alamadı. Aralarındaki profesyonellikten doğan o ince çekim, ikisinin de dikkatinden kaçmıyordu. Öğleden sonra, Emre antrenmana başladı. Spor salonunun tozlu, eski halı kaplı zemininde, ağırlıkları kaldırırken ter damlaları alnından süzülüyordu. Elif, sert ama destekleyici bakışlarıyla Emre'nin her hareketini izliyor, küçük düzeltmeler yapıyordu. Hadi. Daha hızlı. O sahte dünyanın çok ötesine geçiyoruz, diye bağırdı. Antrenman bittiğinde, Emre ter içinde ve yorgun ama mutluydu. Telefonuna yeni bir mesaj geldi, sabahki toplantı iptal. Akşam 20.00'de Kadıköy Meydanı'nda buluşuyoruz. Sürpriz var. Akşam yaklaştığında, Emre heyecanla Kadıköy Meydanı'na gitti. Kalabalık içinde Melis, yanında birkaç takipçisiyle birlikte duruyordu. Üzerinde siyah, parlak bir mini elbise, ince topuklu ayakkabılar vardı. Saçları her zamankinden daha gösterişliydi, yüzünde ise meydan okuyan bir ifade. Melis, Emre'yi görünce sahneye çıktı, mikrofonu eline aldı ve bağırdı, "Bana ihanet eden adam. Bunu herkes duysun. Bu kadar kilo alıp, beni utandırdı." Kalabalık alkışlar ve ıslıklar arasında Emre, mikrofonu aldı. Sesi güçlüydü, "Melis, bu benim hikayem. Utanacak değil, gurur duyacak bir yolculuk. Ve bu daha yeni başlıyor." O anda meydanın üzerindeki dev ekranlarda, Anka projesinin ilk fragmanı patladı. Emre'nin terli ama kararlı yüzü, dönüşümünün başlangıcını anlatıyordu. Melis'in yüzü soldu, kalabalığın tepkisi ise Emre'nin lehineydi ama tam o anda karanlık bir figür, kalabalığın arasından sessizce uzaklaştı. Gözleri Emre'ye kilitlenmişti. Emre'nin bilmediği yeni bir düşmandı ve böylece, savaş sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ve sosyal cephede de başlamıştı.